Ve merhaba arkadaşlar, ben Ezgi Güzel. Hani bana ilk geldiklerinde arkadaşlar hani bir tane hayalinden bahsedildikleri zaman ben dura kaldım. Çünkü benim bir tane hayalim yok. Ben doğduğum andan beri halen de hayal kurmaya devam ediyorum. Ve hani içimdeki çocuğu öldürmediğim için de Allah'ıma bin şükür, daha doğrusu kendime bin şükür, hayal kurmaya da devam ediyorum. <laughs> Bir sürü hayalim var demiştim. İşte bu kariyerle ilgili olabilir, hayatımla ilgili olabilir ama benim şu anda kendim için istediğim bir hayalim var. Ben oyun oynamayı çok seviyorum. Video oyunlarını çok seviyorum. Çeşitli platformlarda oynamayı çok seviyorum. Bunlarla ilgili araştırıp tartışmayı çok seviyorum. Ve bunun için de Türkiye'deki işte sınırlı bir kitlenin içerisindeyim de hani bu konuları tartışabilen. Ve şöyle söyleyeyim, fark ettiğim şey şuydu. Biz Türkiye'de çok dışlanmış bir durumdayız oyun sektöründe. Hani arkadaşımız da bilir bu konuyu. Ben en son İngiltere'den oyunlarım geldiğinde, geçen hafta oyunlarım geldiğinde dedim ki ben bunları neden hani kendi yerinde göremiyorum ya haberleri neden ikinci, üçüncü elden alıyorum diye düşünmeye başladım. Ve ben şunu istiyorum, 2014'te Haziran ayında gerçekleşecek olan E3 Expo yani eğlence fuarına, Electronic Entertainment fuarına basın olarak katılmak istiyorum. Yani bir IGN veya Level dergisi, artık hani Türkiye'de çok fazla bunları represent eden kurum da çok kalmadı. Bunların basınlarında yanlarında gitmek istiyorum. Yani kendim çünkü gittiğim zaman press konferanslarına veya başka şeylere girme olanağım da sınırlı olacak. Ve sırf hani buradan gittikten sonra bir makale veya böyle bir şey yazıp hani düşüncelerimi de paylaşmak istiyorum. Bunun dışında 2014 senesi oyun dünyası için çok önemli bir sene. Yeni konsollar sürdüler. İşte Microsoft Xbox One sürdü, işte PS4 çıktı. Nintendo'nun Wii U'su elinde patladı ve ne yapacağı şu anda tartışılıyor ve <laughs> yeni oyunlar çıkacak ve hani bunların birinci elden görmek istiyorum. Neler yapacaklar, planları ne? Bunları birebir yaşamak istiyorum. Tabii ki bunun yanında Los Angeles'ta olacak, Amerika'yı da görmüş olacağım. <laughs> Böyle bir etkisi de olacak.